Ne kadar acıktığını şimdi göreceğiz. Bakalım kaç kilo et yiyeceksin. Bunların hepsini sen yiyeceksin. Benim de ağzım sulandı. Evet. Biraz biber eksik.
Kemal, kimdi o adam?
Evet, bunlar pişti.
Kemal, sana bir soru sordum. Kimdi o adam?
Yandılar, yandılar, bunlar hepsi yandı. Evet. Evet.
Kimdi anlat.
Al bakalım.
Bir soru sordum Kemal.
Bir gün anlatırım.
Şimdi anlat.
Sana bir fıkra anlatayım mı?
Lafı değiştirme.
Temel kahveye gelmiş, üstü başı kan içinde. Hayrola Temel, bu ne hal demişler. Temel, kaynanamı defnetmekten geliyorum demiş.
Ben o adamı sordum.
Kahvedekiler başın sağ olsun demişler. Ama Temel, bu ne hal böyle üstün başın kan içinde diye sormuşlar.
Temel, kaynanamı gömmek kolay olmadı. Çünkü çok mücadele ettik demiş. Bunlar eskidi. Sen benim soruma cevap verir misin lütfen?
Bir gün sırası gelince.
Oh my God.
Ne oldu Kemal? Nereye gidiyorsun?
İçim rahat değil, hemen gitmem lazım.
İyi de nereye gidiyorsun onu söyle bari.
Bir inatçı arkadaş var, beni bekliyorsa başı belaya girebilir. Ona ulaşmalıyım. Her şey için teşekkürler. Kısmetse yine görüşürüz.
Neyle gideceksin?
Fark etmez, bir araba bulurum.
Bu saatte araba bulamazsın. Saat kaç biliyor musun? Benim BMC'yi al. Güvenli arabadır, yolda bırakmaz, korkma.
Hoşça kal. Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde.
Yine şairliğin tuttu.
Senin şimdi viskin de vardır.
Olmaz mı? Hem de en alasından.
Hadi bakalım.
Hay Allah, şu anahtarı da bir türlü bulamam. Bir tek ben eksiğim burada.
Bil bakalım ne buldum?
Milli piyango mu buldun?
Daha büyük be gülüm, daha büyük.
Ne oldu Yılmaz oğlum, hayrola?
Ana Allah'ıma şükürler olsun. Ne buldum biliyor musun?
Ne buldun oğlum?
Kemal'i buldum ana, Kemal'i.
Hangi Kemal? Ne diyorsun sen?
Kardeşim Kemal'i ana, kardeşim Kemal'i.
Ne diyorsun Yılmaz? Böyle şaka mı olur? Kalbimi mi durduracaksın oğlum? Hani Kemal?
İşte ana burada. Gazete resmini basmışlar bak.
Hani Yılmaz, hani? Nerede Kemal'im Yılmaz?
Burada ana bak, görmez misin?
Bu mu Kemal'im? Kemal'im, Kemal'im, yavrum! Kemal'im! Kadersiz oğlum! Niye gazeteye basmışlar oğlum bunu?
Bir olaya karışmış ana.
Başı belada mı Yılmaz'ım?
Şu dağlarda har olsaydım olsaydım, ağlayıp bezar olsaydım olsaydım, belki yaslanırdın bana bana, mahpusta duvar olsaydım olsaydım, belki yaslanırdın bana bana, mahpusta duvar olsaydım olsaydım, şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım, yine sever miydin beni beni, simsiyah duman olsaydım olsaydım, yine sever miydin beni beni, simsiyah duman olsaydım olsaydım. Güzel yazmış değil mi Ramazan arkadaş?
Evet, güzel yazmış. Güzel yazmış da bazen Anadolu kokan o güzelim türkülerimizi aranjman yapıp aslını bozuyorlar.